Sevgili izleyenler, yediden yetmişe bu şehirde kime sorarsanız onu aynı cevabı alırsınız. Ne para, ne pul, ne şan, ne şöhret bozdu onu ve ailesini. Kimden bahsettiğimi tahmin ediyorsunuz. İbrahim Toru. yedi Haziran genel seçimler öncesi AK Parti'den milletvekili aday adayı oldu. Az önce söylediğim gibi kime sorulursa sorulsun ismi için evet denildi. Temayüller yapıldı, anketler yapıldı, kapılar çalındı, hep onun ismi geçti. Listede olmalı denildi. Ama olmadı. Vazgeçmedi. Ne bu şehirden, ne de bu şehrin insanlarından, ne de AK Parti'den. Bugün aday adaylığı başvurusunu yaptı Sayın Toru. İnşallah bu defa halkın sesi duyulur dedi.
AK Parti'de Şanlıurfa İl Başkanlığı'nda yirmi altıncı dönem milletvekilleri aday adaylığı başvuruları devam ediyor. Şanlıurfalı iş adamı ve Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Toru yanındakilerle beraber bugün Şanlıurfa AK Parti İl binasına giderek milletvekili aday adayı resmi başvurusunu yaptı. AK Parti Şanlıurfa Milletvekili aday adayı İbrahim Toru, ben öncelikle halkımızın duasına ve gönlüne adayım. Kazanan inşallah insanlık olsun. Bugün bir Eylül Barış Günü ülkemize, Şanlıurfa'mıza ve tüm dünyaya barış getirmesini temenni ettiğini söyledi.
Bugün yirmi altıncı dönem AK Parti aday adaylık müracaatımı yaptım. Rabbim inşallah hayırlı eder. Daha önceden de söyledim, şimdi de tekrar söylüyorum. Ben özellikle halkımızın duasına ve gönlüne adayım. Ve bu adaylığımdan dolayı da kazanan tekrar Urfa'mız olsun, insanımız olsun. Bugün bir Eylül Barış Günü ülkemize, Urfa'mıza ve tüm dünyaya güzellikler gelsin. Temennimiz ve isteğimiz inşallah halkımızın sesi duyulur, halkımızın isteği olur. Halkın sesiyle ve halkın isteğiyle olduğu vakit inşallah kazanan Urfa'mız olsun. Özellikle Urfa'mızın içerisinde çok değerli insanlar var. Bunlar değerlendirildiği vakit daha güzel ve daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yeter ki Urfalılar hafif tartılmasın. Bizler birbirimizin kıymetini bildikçe Rabbim inşallah daha güzel hizmetler etmeyi nasip edecek. Bu defa da inşallah hata edilme noktasında olmaz. Çünkü geçen dönemin en büyük eksiklerden bir tanesi dengeler sağlanmamıştı. Urfa'mızda dengeyi sağlamazsanız dengesizlikten gidersiniz. Çünkü farklı bir kültüre sahip, farklı bir yere sahip. Bir de insanlarımızın en büyük özelliklerden bir tanesi Bilginin haricinde ilgi istiyor. Birinci dereceden ilgidir. Rabbim inşallah temenni ve isteğimiz güzel ve hayırlı neticeler alır. bir Kasım'da da başta ülkemize, insanımıza huzur, iktidar ve istikrar getirir. Tekrar kazanan AK Partimiz olur.
yedi Haziran iki bin on beş Milletvekili genel seçimleri öncesinde hayırsever, fakir babası, ihtiyaç sahiplerinin ak akçesi olan AK Parti Milletvekili aday adayı iş adamı İbrahim Toru'ya kanaat önderleri ve Şanlıurfa'nın dört bir noktasında halkın katılımıyla sevgi mitingi düzenlenmişti.
Pek değerli misafirler, saygıdeğer Urfalılar, Allah hepinizden razı olsun. Biraz önce bir kağıt geldi, Kızıltepe'den gelmiş. Bir arkadaşımız Antep'ten gelmiş. Birileri İstanbul'dan bu miting için gelmiş. Ta uzaktan buraya kadar gelenlerin hepsini tek tek şükranlarımı arz ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Bizim bu dünyadan istediğimiz bir şey var. O da gönüllerde olmak, duada olmak. Annemizin, babamızın eğittiği bir şey var. Yavrum sakın ha sakın harama bulaşmayın. Makam sizi bozmasın. Siz yükseldikçe insanların karşısında alçalın ki gönlünde ve duasında olsun. Bizi buna eğiten annelerimiz, babalarımız var. Tek bir şeyimiz var. Mal da yalan, mülk de yalan. Gerisi biraz da sen oyalan. Bizim istediğimiz insanların gönlünde olmak, onların dualarında olmak. Ben bugünden itibaren bu atmosferi gördükten sonra, bu sevgiyi gördükten sonra milletvekili olsam da olmasam da bu bana yeter. Allah her şeyin hayırlısını versin.
Sayın Toru'nun belirttiği gibi kazanan her ne olursa olsun Şanlıurfa olsun.